Merhaba arkadaşlar, ben Berşan. Bugün ucuz paladin destesi göstermeye çalışacağım. Ee, bütün videolarımda elimden geldiğince rare üstü kart bulundurmamaya çalışıyorum. Olabildiğince ucuz olsun diye, siz de yapabilin diye. Olmayan kartlar varsa. Ee, şu kart olursa güzel olur. Ee, Inspire'la birebir, yani bizim Hero Power'ımız aynısından çıkarıyor yani. Resmen şey, bir tane Hero Power atıyorsunuz, iki tane atmış gibi. Masa üstünlüğünü sağladıktan sonra atıyorum. Mesela Silverhand Knight'la iki minion çağırıyorsunuz. Frostwolf Warlord'u Warlord'u atarsınız. Olabildiğince value bir şekilde faydalanmış olursunuz bu karttan. Silver Moon Guardian alabilir, alınabilir. Varsa Pilot şeyleri çok güzel gider. Defender of Argus güzel gider. Yani varsa alın bence. Ben Rare ve üstü koymak istemediğimden almadım. Chillwind Yeti güzel gider. Murloc Knight da çok güzel oluyor bu arada. Fazladan minion için. Birlikte bir daha göz gezdirelim. Yani varsa alın dediklerimi söylüyorum şu an. Ha, Paladin kartlarına bakalım önce. God Gezan da güzel oluyor. Varsa alın. Ha, Peacekeeper alabilirsiniz eğer varsa. Güzel oluyor bu da. Seal of Champions tabii ki varsa alın. Eye for an Eye ben kullanmıyorum ama yani varsa da alın yani. Çok fark etmez öyle. Bu şekilde yani. Argent Squire'da bir manada fena gitmiyor. Ölmesi kolay değil. Gerçi koyacak kart bulamadığım için koydum ama. Neyse artık. Bu şekilde arkadaşlar deste. Videonun sonunda da atacağım desteği. Screenshot alıp hatta şimdiden alalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.